Hemen e, diğer telefonumuzu alıyoruz. Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Ee, benim bir sorum olacaktı. Şimdi ben iki yıllık evliyim.
Hı hı.
Evet.
Ee, iyi bir semtte güzellik salonum vardı benim. Öncelikle buradan başlayayım isterseniz. Güzellik salonum vardı. Ee, eşimle tanıştığımızda eşim iflas durumundaydı eşim de.
Hı.
Ee, benim de işlerim güzel. Ama e, öyle büyük bir aşk yoğunlukla evlendiğimiz için... Alo.
Dinliyoruz. Evet, buyurun.
Evet, buyurun.
Ee, çok yoğun bir aşkla evlendik. Ee, ilk evliliğimden iki tane çocuğum var. Onlar da sorun olmadı. Yani hiçbir şey sorun olmadan çok güzel bir şekilde giderken bir üç dört ay sonra benim işlerim kötü gitmeye başladı ve ben e, salonumu sattım.
Hı hı.
Sattıktan sonra eşimin işleri zaten kötü olduğu için e, biz bu iki yılda çok yüksek bir parayı kaybettik.
Evet, maddi sıkıntı, evet.
E, eşim de bu sırada e, kazanç getiremedi hiçbir şekilde. E, çocuklarımın okulu vesaire gitti para.
Zor.
Şimdi e, tartışmalarımız var e, ama para yönünden değil. İlgisiz, hani e, çok çabuk kırılıyor, çok çabuk küsüyor.
Evet.
Örneğin en son tartışmamızı anlatayım. Suratını asıyor. Dedim ki suratını asma, benim modumu düşürüyorsun. E, dedi seninle alakası yok. E, akşama kadar surat astı. Akşam oldu dedim ki böyle olmuyor. Yani her şeyden tartışıyoruz artık. Olmayacaksa dedi bitsin artık dedi. E, bitsin dedim ben de. E, bir aydır zaten hiç konuşmuyoruz. Aynı evde yaşıyoruz ama kesinlikle hiçbir ilişkimiz olmuyor. E, birbirimizi seviyoruz. İnanıyorum buna. Beni sevdiğine de inanıyorum. Ben de seviyorum ama işte e, hani bu evlilik kurtulabilir miyiz yoksa sadece zaman mı kaybediyorum artık? O kadar çok yoruldum ki.
Hı hı.
Çok alınganlığından yoruldum. İşlerin kötü gitmesinden yoruldum. Tamam seviyor. Dedim ki ona gel bana sarıl. Yani tamam en son ben onu çok kırdım sözlerimle. E, kırıldım diyor sana diyor, küstüm, e, sarılamam. Ama dedim evliliğimiz bitiyor. Bitsin. Hani ama ben gelip sarılamam sana. Sen diyor hatanı bilip gelip özür dileyeceksin gibisinden konuşuyor. Ve ben ne yapabilirim artık? Yani açık açık ona diyorum ki gel bana sarıl ki barışalım, evliliğimiz bitmesin. Ama bunu yapmıyor.
Peki siz gidip sarılmıyor musunuz?
Her seferinde ben çok kırıyorum ona göre. Hep sarılıyorum iki senedir. Hep, hep ben gittim, hep ben gidiyorum yani.
Anladım. İki yıldır diyorsunuz ki, teşekkür ediyoruz bu arada bizi aradığınız için. İki yıldır ben sarılıyorum. İki yıldır ben adım atıyorum diyor. Artık istiyorum ki bir adım da ondan gelsin.
Evet. Evet.
Bir erkek işleri iyi gitmediği zaman, hayatında üç şeyi başaramamış olduğu zaman ki olabilir hayatta, yani düşmez kalkmaz bir Allah. Her şey mümkün yani. Hani çok yukarıdayım dersin, düşersin, ona kimse garanti veremez. Ama e, yapmak istediği işi yapmak istediği seviyede ve kazançla gerçekleştiremediği zaman bir erkeğin kendini gerçekleştirememiş olmanın üzüntüsü vardır erkekte. Şimdi burada adamın yaşadığı psikolojiyi aşağı yukarı anlayabiliyorum. Adam diyor ki seninle ilgisi yok. Yani ben bir erkek olarak kendimi tam olarak yeterli görmüyorum şu anda. Çünkü bir erkeğin iş hayatı çok önemlidir. Bulunduğu seviye çok önemlidir. Burada sadece maddiyattan bahsetmiyorum. Sevdiği işi yapması önemlidir. Yani hangi işi seviyorsa onu yapması çok önemlidir ve başarılı olması, insanlar tarafından takdir edilmesi çok önemlidir. Adam burada çeşitli koşullarla belki güreşirken, savaşırken bunu başaramamış olabilir. Ekonomik krizden, şundan bundan dolayı. Fakat burada önemli olan şey şu. Bu evlilik kurtarılabilir mi diye sordu hanımefendi. Kurtarılabilir. Çünkü evlenirken zaten şu sorulur. İyi günde, kötü günde. Yani kötü günler olacak zaten. Her zaman hayat böyle güllük gülistanlık değil. Zorluklar yaşanacak. O anda birbirinize sarılmanız gerekiyor. E, muhtemelen e, ben sana alındım derken adam herhalde hanımefendi belki tartışmalar esnasında bu yöne atıfta bulunmuştur. Zaten mesela bak, günahını almak istemiyorum ama zaten beceremedin. Zaten başaramadın. Birbirinize, çiftlere sesleniyorum, yani kadın veya erkek, bunları söylemeyin. Çünkü incitici olur. Zaten hayatta zorluklarla savaşırken bir de birbirinizi incitici laflar etmeyin. Zaten sen ne yaptın ki iki senedir bir şeyi beceremedin gibi bir laf edildiyse bir erkeğin bunu hazmedebilmesi mümkün değil. Bak mümkün değil. Onu bir süre içinde yaşar, hazmedemez. Anlatabiliyor muyum? Onun öfkesi vardır. Dolayısıyla hanımefendiden benim şeyim alttan alsın, eşine sarılsın. Çünkü adam zaten içinde yıkılmış durumda olabilir. Maddiyatı düzelttiğin anda, çünkü para öyle bir şey, gelir gider. Onda da, ondan sonra da zaten galiba başka bir sıkıntıları yok.
Para gelir, para gider. Önemli olan sağlığın, bir de sevdiğin yanında olsun.
Huzur, huzur, huzur.
Bir de erkekler galiba işlerini kaybedince hiçbir şeye adapte olamıyorlar değil mi? Yani erkeğin iş hayatına problem varsa her şeyde problem oluyor.
Nur, kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle bak. Kesinlikle.
Alo. Alo.
Alo, alo.
Hoş geldiniz. Canlı yayındayız. Buyurun.
Hoş bulduk. İyi günler Nur Hanım.
İyi günler. Buyurun.
Benim hocama sorum şöyle olacaktı ya. Ben otuz yıllık evliyim.
Evet.
Ee, sürekli aldatıyor eşim beni. Sürekli yani bu.
Hmm.
otuz yıl içinde. Boşanmaya da gittim. Denedim. O ya yalvarıyor yakarıyor bir şekilde beni caydırıyor. Büyüklerle de konuşuldu. Ya ne yaptıysam ben bu insanı dışarıdan alamıyorum. Ha,
otuz yıldır aynı kişiyle mi aldatıyor sizi?
hayır, hayır. Sürekli farklı farklı farklı.
Farklı farklı.
En son arkadaşımla da yaptı bunu.
Ay.
Yani evet.
Sizin arkadaşınızla.
Yani evet kendi arkadaşımla.
Yani şunu yani demek istiyorum ya. Çok uğraştım, çok uğraştım. Boşanmaya da uğraştım. Ha, özümde bak evde mükemmel bir insan. Taşır, eder. Her şey yani borcuna sadıktır, evine taşır, eder. Bana, ben de sevgisini de çok iyi biliyorum. Hani neden böyle? Ben şimdi hocama sormak istediğim soru şu. Yani bu adam psikolojik mi? Yoksa yapısı mı bu? Çözemedim. Ya bana diyor ki bazen o zaman getir beni bir yere tedavi ettir. Nereye getir?
Psikiyatr. Ne diyorsun?
Aile aile terapistine gitmeyi niye hiç düşünmediniz? Üçüncü şahısın devreye girmesi gereken bir olay. Siz çözemezsiniz bunu. Mümkün değil.
Değil mi çözemem.
Üstelik davranış haline gelmiş uzun yıllardır. Değil mi? Öyle duydum.
Evet. Artık şey yani yaşam tarzına çevirmiş. Yani yaşam tarzına çevirdi.
Yani
Yani ben bunu bir yakaladıkça bir şekilde bir yolunu buluyor, kendini affettiriyor. Ağzı da güzel laf yapıyor. E yani boşamak istedim.
dilbaz.
Ha, şu an sevgim zaten yok da. Ama artık belirli bir yaşa gelmişiz. Artık diyorum hani düzeltecek bir şey bulabilir miyim?
Tabii tabii. Tabii.
Düzelir mi hocam hani?
Peki en son yakaladınız ya onu hani sizin kendi arkadaşınızla.
Evet. Evet.
O gerçekten çok acı ve kabul edilmesi çok zor bir durum.
Çok. Ben e, onun üstüne kalp krizi geçirdim.
Kim bilir neler, neler yaşadınız yani orada.
Kalp krizi geçirdim. Ben kalp krizi geçirdim.
Çok acı, çok büyük acı.
Düşün yani.
Geçmiş olsun. Evet.
Hastanelik oldum. on beş gün yoğun bakımda yattım. E, tövbe etti, bilmem etti, çıktım, yine görüşmüşler. Yine görüşmüşler.
Evet.
Ondan sonra başka bir kadınlar bilmem ne bir sürü yani yani anlatılacak gibi değil de.
otuz yıldır bu adamı asla düzeltemiyorum diyorsunuz.
Düzeltemiyorum.
Davranış sorunu var.
Neden?
Patolojik sıkıntı var burada, artık bir alışkanlık haline gelmiş bir durum var.
Evet hocam.
Ama eşiniz demiş ki size yani beni hani götür tedavi ettir, hani ben açığım diyor buna.
Öyle evet.
O da kabul ediyor
Dolayısıyla
Bak diyorum
bunu.
bir,
ya bak şimdi hani özünde hakikaten çok iyi bir insan bak. Şimdi hani onu da tartıyorum, biçiyorum. Hani diyorum bu tedavi görse düzelir mi yoksa diyorum bu adamın yapısı mı böyle? Böyle hep kendini bir ispatlama peşinde sanki. Ben öyle görüyorum dışarı.
tabii çocukluğa gidiyor onun sorunları.
Kadınlara.
Onun sorunları çocukluğa gidiyor. İnsanlarda davranış kalıpları ilk yedi senede oluşuyor.
Evet.
sıfır yedi yaşta bizdeki bütün davranış kalıpları oluşuyor.
Evet.
Tamamen hayatım, hani bir söz var ya yediden yetmiş yediye diye.
Evet.
Aslında o yediyi ömür boyunca o yedi senelik travmaları varsa eğer yetmiş seksen sene önce değiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hep derler ya çocukluğa gitmek lazım.
Hmm.
Onu ancak işte onu ancak gideceğiniz terapist, psikolog, psikiyatr diyecek ki bu alanda şöyle bir konu var, şu şekilde üstüne gidelim, seanslar yapılacak, çalışmalar yapılacak.
Evet.
Mesela böyle bir sorunun keşke şöyle bir cevabı olsa, hani ben size bir kelime söylesem tık çözülse. Öyle bir şey yok ama bu bir süreç.
Ama şunu gördük ki psikolojik öyle rahatsızlıklar var ki cinsel dürtü bozuklukları var.
Evet. Var var, var var.
Yani Narsizm var, hep bunu
Hmm.
O zaten o zaten çok yoğun narsist.
söylüyoruz. Yani kaygı bozuklukları var. Yani mutlaka evet.
Çok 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 çok.
Bir psikiyatr ya da bir psikoterapist, bir uzman sizin bu sorununuzu çözecektir. Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii ki kesinlikle.
Ama sizin otuz yıllık kocanızı değiştirme çabanız, onda bir rahatsızlık varsa yani havanda su dövmeye benzer.
İnsanları değiştirmek çok zor.
Ne yaparsan yap hiçbir şey elde edemezsin.
Hanımefendinin söylediği bir şey var. O benim çok hoşuma gitti. Hep karşılaşırım. İşte mesela genç kızlar da bana yazarlar. Adil abi şöyle bir şey yapıyor, böyle bir şey yapıyor ama iyi bir çocuk.
E tabi.
Ama iyi bir çocuk. Ama özünde iyi bir çocuk.
Ama o kadınların mayasında yok mu Adil?
Var var var.
Mesela biz kocamızı birine annene şikayet ediyorsun. Diyorsun bana bunu yaptı, şunu yaptı, öyle yaptı. <laughs> Annem de laf etti. Yok ya aslında öyle değil, iyi bir adam deyip bir savunma geliştiriyorsun yani.
Bir anda bakıyorum.
Kadınların hepsinde var o.
Çocuk için hani bana geliyor danışmanlık almaya. Sonra bana savunuyor.
Savunuyor tabii.
<laughs> Seviyor ya hani, çok tatlı gerçekten.